Bugün sizinle rahatlatıcı videolar izleyeceğiz. Hadi videoya geçelim. Unutmadan size bir şey söyleyeceğim. Lütfen kanalıma abone olun ve videoya like atın. Hadi videolara geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi videoya başlayalım. Arkadaşlar slime elimi böyle sıkardım. Ay. Arkadaşlar, bu benim en sevdiğim seslerden bir çıtır. Sevmeyen yoktur bence. Hadi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce halam gelmişti. Sıkıntı oldu. Bir dakika bekler misin? Şimdi devam edebiliriz. Oh, o üstündeki sıvı ne ya? Ay! Ah. Bende olmalıydı o. O bende olmalıydı. O bende olmalıydı. Arkadaşlar şimdi 2 dakika mola verip bir şey yapmam lazım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi devam. Evet. Çok güzel. Ya. Güzel. Oo. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu slime'ın üstündeki o sert kapların nasıl yapıldığını merak ediyor musunuz arkadaşlar? Ben çok merak ediyorum. Oo. Ay. Çok güzel. Arkadaşlar slime videolarından sıkıldınız mı? Sıkıldıysanız dislike atın ve başka rahatlatıcı videolar da çekebilirim arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce bir konuşma olmuştu. Rahatsız etmemek için sizi. Evet, devam edebiliriz. Oh. Aa, çok güzel. Ay.
Patlatma onu. Au. Bu ne? Ses mi? Slime değil. Oo, o neymiş ya? Oo, arkadaşlar. Arkadaşlar biraz videolara geçeceğiz. Evet, bunu da izleyelim. Sonra şey yapacağım arkadaşlar, durduracağım. Ve başka videolara geçeceğim. Of arkadaşlar çok güzel. Tepki vermemi istemiyorsanız dislike atabilirsiniz. Evet. Ama ben like atmanızı isterdim. Gene reklam arkadaşlar. Durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oo. Oo. Güzel. Arkadaşlar bitti. Bu benim uykumu getirdi. Ben başka videoya geçiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha güzel videolar buldum. Hadi bunları izleyelim. Basana lan. Evet, devam. Oh. Arkadaşlar düşünsenize. O pres makinesinden bir fışkırdığını düşünüyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu. Arkadaşlar ses gelirse lütfen rahatsız olmayın. Babam film izliyor yan odada. Pencere açık. O yüzden ses gelebilir. Evet. Oh. O ses nasıl geldi? O ses ne alakası? Başka ileriye alalım. Hayır, almayalım. Oo. Aa. Arkadaşlar böyle bir uygulama vardı aslında. Benim küçük kuzenim oynuyordu. Neydi ya? Neydi bunun adı? Bir resim uygulamasıydı ama. Neyse arkadaşlar.
Oo arkadaşlar, selfie çubuğuyla şu anda telefonu tutuyorum arkadaşlar, o yüzden döndü. Oo, sallanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar vlog, aslında bu vlog kanalı olacak ama eğlenceli olsun diye Oo. Oha. Sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bakalım belki bir ara vlog atabilirim. Haftada bir videoya da haftanın her günü video atabilirim. Böyle giderken akşam 6'da bitirir herhalde.
Oh, Ashley.
Oh shit. Of. Arkadaşlar ben şey kıyamam. Çok arkadaşlar. Ah. İçimizde bir rahatlama geldi arkadaşlar ya. Oo. Çok güzel. Ben bunu başka bir şeye benzettim ama neyse size söylememek telif yemek istemiyorum. Oh. Arkadaşlar son 2 dakika. Daha fazla yok. Ben şunu şöyle alayım. Neyse arkadaşlar. Yakında oyun videoları da gelecek. Yani oo.
Ay. Neyse. Bu da bittikten sonra arkadaşlar artık videoyu sonlandırabiliyorum. Ay, çok güzel. Niye geldi bize? Ah be, güzel oldu. Ne güzel farklı farklı video arkadaşlar. Oo. Her şey bu. Yerinde dur. Hadi biraz kaldı arkadaşlar.
And that is how it's done.
Arkadaşlar güle güle. Bu serinin, bu videonun devamı gelmesini isterseniz videoya 100 like istiyorum. 100 like. Evet, sadece 100 like. Çok az. Hadi hepinize güle güle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.